Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Furkan'ın hesabındayız. Kendisine sıfırdan bir kadro kuracağız. dört bir iki üç taktiğini bize bırakmış ama çok ilginç bir taktik mi? Değil. Bizim normalde bildiğimiz bir taktik. E, Palermo takımını seçmiş ama asıl önemli olan hangi teknik direktörü bıraktı? Luis Roman top çevirme. Bakalım top çevirmeye uygun oyuncuları var mı? Ve kurduğumuz kadroyla başarılı olabilecek miyiz? Mobil videoların daha da fazla gelmesi için inanılmaz beğeni yapmayı ihmal etmiyorsunuz. Hadi gelin videomuza geçelim. Kalecimizle başlıyoruz. Kaleciye baktığımda Oliver Kahn var, Donnarumma var, Sommer var. Dostlar Donnarumma her türlü bu kadroya girer tabii ki de. Donnarumma var, Uğurcan Çakır var. Bak şöyle bir tercih yapalım mı? Uğurcan B performans gelmiş. Normalde biliyorsun Donnarumma'cıyım babacım, bak hiçbir sıkıntı yok. Donnarumma ama her defasında aynı şey olmasın. Bu sefer kaleye Uğurcan Çakır'ı alalım. E, Donnarumma e, rezervde kalsın, oynamasın. Uğurcan Çakır'la bir şeyler yapmaya çalışacağım. Bu maç Uğurcan Çakır'ın ikon epik anı olabilir bak. Ciddi söylüyorum. İyi bir performansa içimden geldi abi. Kadro kurmak hissiyat işi. Ben sana söyleyeyim. Stoper kısmına baktığımızda şöyle bakalım bütün stoperlere. Bastoni'den affetmem. Biraz defansı iyi kurmamız lazım. Merih Demiral'ı gördüm. Performansı doksan dört rating. Gvardiol var. Ben Merih'i alacağım ama Gvardiol'u da şöyle yedeğe çekeceğim arkadaşlar. Başka stoper var mı? Baktığımızda Dimichele var. Hemen bakıyorum Dimichele'ye. Hemen satarım. Merih'i hemen satarım. Demichele performansı B performans olacak tabii ki de. Virgil van Dijk var. Bonucci mi bu? Bonucci iş görmez. Stoper attığımızda bir sıkıntı yok. E, yedek dedik de şimdi bek kısmına gelelim. Rudiger de var bu arada, doksan beş rating. Rudiger mi? Gvardiol mu? Gvardiol kalsın. Sol bek kısmına geldiğimizde sol bekte Ferdi Kadıoğlu var. Ferdi Kadıoğlu'nu yazdım. Peki sağ bek kısmında şimdi bazıları diyecek de Hernandez var, sen orada Ferdi'yi mi alıyorsun? Ama Ferdi, ben ben Ferdi'ciyim kardeşim. Ferdi kaza sigortası. Sağ bek kısmına geldiğimizde Alexander Arnold var. Zeki performansı kötü gelmiş. Cancelo da var. Cancelo mu Arnold mu? doksan beş rating. İngiltere kartı, Arnold'u oraya alacağım. Patrick Vieira çok iyi oldu. Patrick Vieira'yı düğünümde görsem onda da mutlu olurum. Tuvalette görsem tuvaletini yaparken onda da mutlu olurum. Ben Vieira'yı görmeyi seviyorum arkadaşlar. Joshua Kimmich'i gördüm ama artık birazcık daha ofansif oyuncuya ihtiyacımız var. Bellingham var, De Paul var. Beckham'ın bu kartı her türlü iş görüyor. Oyuncu ayrıntıları dediğimizde Go oynayabiliyor. Laps derim, bunu Go yaparım. Ben onu her türlü oynatırım arkadaşlar. De Paul'u gördüm. Yedeğe çekebilirim De Paul'u. Bellingham var, doksan altı rating. Bellingham'ı hemen yedeğe çekebilirim. Frank Lampard var. Ee, yani bir tane vurucu bir adam bulduk. Coman var. Şimdilik Coman'ı alabilirim. Daha ileri çıkarsa değiştiririz. Scholes'a ihtiyacım yok. Daha O O S Ronaldinho'yu görüyorum. Performans çok iyi olacaktır. Aynı zamanda kim var? Deco'yu. Deco'yu hemen aldım. Ee, hemen Neymar'ı aldım. Çok iyi oldu. Peki başka daha iyi olabilir mi? Dostlar bu kardeşimizi çok seviyorsunuz. Pellegrini'yi, Pellegrini'yi de alıyorum doksan beş reytingde. Şimdi Mason Mount, Pellegrini'ye şans verelim. Musiala tamam geçtim. Son var. Son'u aldım. Şimdilik tabii daha aa daha dur. Kadroyu, takım gücü kaç olacak, takım ruhu kaç olacak, bunlar da çok önemli. Yukarı doğru çıktım. Del Piero var. Del Piero da iş görür. Ama bir yedek kısma da bir bakmam lazım. Şöyle yedek kısma baktığımızda şimdilik kalsın ama geri dönebiliriz. Bir tane sağlam forvete ihtiyacım var. Haaland'ı gördüm doksan altı. Kylian Mbappe çok güzel. Hemen Mbappe'yi alıyorum. Gabriel Jesus var ama şöyle de bir durum var. Dostlar Gabriel Jesus var da e, şöyle mi yapsak acaba? Gabriel Jesus'u şöyle yapıp Laps mı yapsam orada Mbappe de yardırabilir. iki bin yedi yüz beş kolektif güce ulaştık. Peki daha başka alabileceğimiz Lionel Messi var. Messi, e, De Paul, Bellingham çok fazla o O S adamı birikti. E, Coman var. Coman kanat. E, ben arkadaşlar stoper bir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Buraya Messi'yi alacağım. Çünkü Messi ciddi anlamda iş görecektir. Başka kimler var? Şöyle bir kontrol edelim. Bu arada şöyle geriye gel. Aa. Aa bir dakika. Babacım bu Messi varsa kusura bakmayın ama ben bu Messi'yi koyarım. O zaman şöyle yapacağım. Bu Messi yanlışı ben ben bu Messi için nikahımın tarihini ertelerdim bak. Öyle bir şey. Bu, bu Messi inanılmaz. Arkadaşlar eski kadrodaki eski oyunculardan bir esinlenme var. Ya David Beckham, Ronaldinho ve Lionel Messi eski geçen yıldan kalma kartlar. Şöyle genel diyelim. Genelde bakalım kimler var. Vlahovic, Messi'yi aldık. Lewandowski'nin yüzlük kartı var. Aslında şöyle baktığımızda Deco, Coman, De Paul, Gabriel Jesus. Yani şu an için gerek yok gibi duruyor. E, Sommer ve Donnarumma'yı almamıştık. Haaland var. Haaland iyi bir performans verecektir. Haaland'ı alalım. Haaland'ı hatta sonu solda oynatabiliriz. Sağ tarafa bir adam fazla yok gibi. Gabriel Jesus, Coman almamız lazım. Bellingham, De Paul, ben evet bunun yerine Haaland'ı alıyorum. Dostlar kadroyu bu şekilde kurdum. Güzel ve bence güzel ama asıl güzel olan bunu sahada nasıl koyabileceğimiz ve oynatabileceğimiz. İnanılmaz beğeni yapmayı ihmal etmiyorsunuz. Gelin bir de maçta deneyelim bunu. Dostlar Furkan kardeşimizin kadrosunu bugün burada temsil edeceğiz. Rakip Emre Bey geldi. Fenerbahçe Spor Kulübü S K demiş. Bakalım nasıl maç olacak. Rakibimizi de bulduk. Şöyle kontrol ediyoruz. Mbappe düşüşte gelmiş. Coman düşüşte gelmiş. Beyler ben oraya Haaland'la her türlü yo Gabriel Jesus'la başlayıp ikinci yarı Haaland'ı alabilirim diye düşünüyorum. De Paul yükselişte gelmiş. Ronaldinho'nun yerine yok abi. Her türlü rakip aynı şekilde dört bir iki üç Guti'si var. Guti yere yakın olandan korkacaksın. Furkan kadronu elimden geldiğince iyi temsil etmeye çalışacağım.
Özellikle PES iki bin yirmi bir esintileri olan bir kadro benim için çok önemli. Lionel Messi çift vuruşu koydu. Pedri. Pedri baktı. Aldım topu. Beckham süpersin. Kanka oralarda hata yapmayalım. Bizim için önemli. Patrick Vieira geldi aldı. Pasını da verdi, harikasın. Ortadaki boşluğu da gördüm. Ronaldinho çok güzel bir top. Gabriel Jesus gidiyor. Gabriel Jesus baktı. Gabriel Jesus. Ama bir şey söyleyeceğim. Hamleyi yaptım. Altta görmüştünüz arkadaşlar. Açık oynuyor. Bu bize avantaj sağlar. Attım. Şimdi David Beckham'a. Beckham. Beckham vurdu kaleci. Atak devam eder mi? Pires aldım. Verdim. Ekonomiye can verdim. Patrick Vieira. Şimdi tekrardan gireceğim. Dostlar maç hızlı başladı. Dembele iyi gördü. Mbappe. Tabii bizimki düşüşte geldi anasını satayım. Messi aldık. Verdik. Ekonomiye can verdik. Çok güzelsin. Baktım. Pasımı verdim. Şimdi bir pas. Hadi oğlum yapma. Ronaldinho. Ronaldinho aldı Patrick Vieira'yla. Attım pasımı. Ferdi Kadıoğlu çok güzel gördü. Bir pas daha. Baktım. Şimdi Jesus gidiyor. Gabriel Jesus pasını verdi. Ronaldinho. Ronaldinho. Oğlum bu kadar hırs yapmanın ne anlamı var? Neden bu kadar fazla vurduk? Rakip etkili geliyor. Aman diyelim. Aldım topu. Ronaldinho. Çok güzelsin. Bir pas daha mı? Harikasın. Adamın arkasına kaçma Messi. Sen bir kere eski Messi'sin. Yani sen mazi mazi abi. Her türlü. Çok güzel. Şimdi Ronaldinho baktı. Şimdi abi sambacı bu adam kaçıramaz. Atak devam edecek. Gabriel Jesus attım. Ferdi çok güzel gördü. Gabriel Jesus. Adam götüyle top çıkarıyor ya. Dostlar alıcınızın ayarıyla oynamayın. Çünkü şu anda bir gol izleyeceksiniz. Aldım. Lionel Messi. Messi attım pasımı. Beckham. Beckham vurdu. Yapma be. Yapma be. Ama bak golü izlettim değil mi? Ulan yemin etsem başım ağrımaz ama orada Beckham'ın attığı gol olacaktı. Rakipte Guti var. Dikkat edelim. Attım pasımı, çok güzelsin Ferdi. Ferdi iyi gördü. Tekrardan kanatta harikasın. Aşırttım. Gabriel Jesus. Abi paslaşmaları bilmiyorum ama görüyor musunuz paslaşmaları? Attım tekrardan. Lionel Messi. Messi. Şimdi baktı. Messi çok kötü bir şut be kanka. Ya ben o kadar iyi bir performans sergilediğime inanırken böyle bir hata yapmam beni üzdü. Beckham alamadık ama top yine bizde mi? Patrick Vieira'yı geçti. Patrick Vieira'yı kimse geçemez. Dembele. Dembele pas verecek. Çok güzelsin Patrick Vieira. Aldım. Harikasın. Attım da pasımı. Kaç. Oğlum niye ver kaça girdim, sen niye kaçmıyorsun? Gabriel Jesus çok güzel bir top. Bir daha attım. Beckham. Beckham çok güzel gördü Lionel Messi. Messi baktı. Messi. Ya o çalımlar falan Serdar, onlar işlemiyor. Sen ne sanıyorsun Serdar kendini? Beckham.
Beckham pas tekrardan. Çok güzel. Hadi. Attım. Oğlum Ronaldinho. Daha ilk yarı bitmeden nasıl yorulabildin? Guti. Guti. Bacak aramdan geçti. O bacak aramdan geçmese bir pozisyon daha olacak ve büyük ihtimal gol olacaktı. İkinci yarıya biz başlıyoruz. Beckham biraz zor oldu ama verdik. Aa bir de o çok güzel. Neymar gidiyor. Neymar baktı. Neymar. Neymar girdi. Neymar. Neymar. Herkes se- bak, herkes sessiz kalsın kardeşim. Bu bilektir ya. Bu bilektir. Tak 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 bitti. Neymar'la çalım, köşeye vuruş. İzlediğin için de çok teşekkür ediyoruz. Mbappe ile başladı. İnşallah daha çok santra yapar. Biraz önce golümüzü izleyen adama yaptığımız temenniye bak. Serdar kendine gel ya. Aldık mı? Alamadık. Dikkat etmemiz gereken bir konu. Patrick Vieira ayağını koydu. Aldım. Çok güzel. Jesus. Kanattaki boşluğu çok iyi görüyorum. Neymar koşuyor. Sadece izliyorsunuz arkadaşlar. Çok fazla bir şey yapmanıza gerek yok. Bak yapma kanka. Yapma sakın. Bana öyle kaymalar maymalar. Sakın kanka. Burada Neymar'ın epik anını konuşuyoruz. Herkes haddini bilsin. Çok güzel bir top. Harikasın. Arnold. Attım. Harika. Yok offside. Baktı. Döndü. Aman geçtim sandım. E geçtim sayılır. Messi. Lionel Messi. Bir an var ya böyle aşırtma girecek sandım ha. Rakip Messi ile geliyor. Ara top attı ama dostlar dediğim gibi Bastoni, yani her farkındaysanız kadroya Bastoni'yi alıyorum. Çünkü çok iyi bir oyuncu. Attım pasımı. Bir an Messi boşta kaldı gibi oldu. Gerçekten bu Bastoni, İtalya milli takım kartı Bastoni'si gerçekten inanılmaz bir oyuncu arkadaşlar. Pedri attığı yerde biz varız, aldım. Verdim pasımı. Beckham. Beckham tekrardan gördü. Şimdi Ronaldinho. Ah sambacıma. At bakayım yavrum, harikasın Neymar. Oyun planı yapmayacağım arkadaşlar. Ayıp olmasın. Attım tekrardan. Ferdi. Ferdi. Ferdi kaza sigortası oldu. Guti. Ya görüyorsun değil mi? Patrick Vieira'nın farkını görüyorsun değil mi? Uzun gönderdim. Gönderdiğim yerde <laughs> ne oldu öyle? Lampard. Gülmeleri bırakalım. Ciddi bir iş oynuyoruz. Şu anda ciddi bir şeyler yapıyoruz. Eyvah yukarı atacak. Tamam sakin. Lionel Messi çok güzel döndü. Messi gidiyor. Aldık topu. Pasımı da verdim. Harikasın. Şimdi at oğlum. Geçeceğini düşünmemiştim. Yok offside. Yok offside. Lionel Messi gidiyor. Messi gidiyor. Messi. O çalımı atamadım. Atak devam edecek. Pres yapıyoruz. Olmadı. Pres pres. Guti. Aldım. Verdim tekrardan. Bir pas daha. Beckham. Ah ah Beckham da çok yoruldu arkadaşlar. Öyle demeyin. Yoruldu adam. Attı pasımı. Şimdi harikasın. Bir pas daha. Gel. Alırsan büyük tehlike. Ver. Ronaldinho. Ara top. Ona değil lan. Ona de- Çok güzel. Çok güzel.
Bitiremedik. Aldım topu. Beyler bir de oyuncu değişikliği yapsak var ya inanılmaz olacaktı ama onu yapmadık. Aldım, süpersin. Beckham gidiyor. Beckham pas verecek. Beckham çok yoruldu. Dostlar şuralarda bir şöyle bir oyun planı yapsak güzel olurdu ama rakip çıkardı diye düşünüyorum. Pedri aldı. Joshua Kimmich artık maçta son anlar. Lionel Messi çok güzel gördü. Lampard'ı. Lampard iyi gördü. Şimdi aldık. Kötü baş... Oo, maçı kazandık beyler. Rahat olun. Furkan'a buradan selam olsun. Muhteşem bir maçtı, izlediğiniz için çok sağ olun. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Bu tarz videoların devamı için like atmayı ihmal etmiyorsunuz. Hoşçakalın.
I wake up every minute with a fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to feed. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating like a hobby. I'm out here making moves like a lobby. And if you ain't with me, it's your loss.